Evet arkadaşlar, bugün İyiliğin Sırrı birinci bölümü çekiyoruz. Ve arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ya da unutmazsanız hadi videomuza geçelim. Uf, işte kraliyet ailesi buradaydı değil mi? Eylül'ün bahsettiği kraliyet ailesi buradaydı yani. Evet. Oo, saraya bak be. Saray yavrusundan bile daha güzel. Şey kralım neredesiniz? Ay geldi galiba. Kralım kralım. Ne oldu? Ay burada ne böyle kraliçem? Lütfen yeni hizmetimize doğru konuşun. E, yok yok alışacak zamanla. Oturabilir miyim? Hayır. Sen oturmak için orada. E, tamam. Zamanla alışacak. Zamanla alışacak. Ee, hmm. Neyse. Ee, şey. Bana odamı kim gösterecek? Kızım odasını göster bakayım misafirimiz. Ya tamam be. Zaten bu hayatta hiç benim sözüm geçmiyor. Zaten almayın dedim. Annem var dedim. Başka temizlik temizlikçimiz hasta olmuş diye bunu aldınız zaten. Bu ayakkabılarla da yürümek zor zor oluyor. İşte burası odam. Rahatına bak. Teşekkür ederim küçük hanım. Odam güzelmiş. Vay be. Ya dur dur. Sana yanlış odayı göstermişim. Şurası odam. Rahatına bak. Ee, tamam teşekkür ederim. Teşekkür ederim tamam. Tamam yürümeye devam edeyim. E, zamanla alışacaklar. Hey bir hafta sonra. Bir hafta sonra. Yeter ya, hep böyle oluyor zaten. Sen kesin onunla aranda bir şey var. Yok diyorum, yok onunla aramda bir şey. Benim yüzümden kavga ediyor kralla kraliçe. Koskoca kralla kraliçe nasıl kavga eder ya? Hepsi de benim yüzümden. Ben gelmeden önce ona kraliçem diye sesleniyordu. Şimdi karıcım ona kraliçem diye sesleniyordu. Şimdi karıcım bile demiyor. Kesin bana bir şey, benim aklımda bir şeyler hissediyor. Neyse gideyim de kıyafetlerimi giyineyim bari.
Senden boşanmak istiyorum artık, ne? Hemen gidip aralarını yapmam lazım. Kralım, kraliçem. Durun bir dakika, niye kavga ediyorsunuz? Sen karışma, pis hizmetçi parçası. Ama kavga etmeniz... Neyse. Tamam. Siz bilirsiniz, ben karışmadan gideyim o zaman. İşte gidiyorum. Bir şey söylemeden, arkamı dönmeden. Of ya. Bu kraliçe, bu kral kesin bana bir şeyler hissediyor. Neyse. Ya senden boşanmak istiyorum artık. Hizmetçi git ve kızımı söyle. Bununla kalsın o şeytani kız da. Ne? Emredersiniz kralım. Emredersiniz kralım. Kızım, kızım yavrum, kızım evladım. Neredesin? Yavrum evladım, yavrum evladım neredesin yavrum evladım? Hmm, şuradaymış. Ee, şey yavrum evladım, annenle baban boşanıyor. Kalk hadi. Sen annenle kalacaksın. Ne? Sen ne dediğini zannediyorsun? Benim annemle babamın arası çok iyi bir kere, değil mi? Artık kötü. Hadi gidiyoruz. Hadi hadi kızım, takip et beni. Hepsi senin yüzünden oldu. Pis hizmetçi parçası. Sen zaten çok har sarhoşsun. Zamanla alışacak. Zamanla alışırsın. Hadi. Hadi yürü hadi. Gel bakalım. Bak sadece takip et. Zamanla anne ben zamanla zamanla yavaş yavaş unutursun babanı. Buyur kralım. Kraliçem. Getirdim. Artık götür. Kızınızı. Görüşürüz kraliçem. Ne görüşürüz ya? Her şey senin yüzünden oldu zaten. Çok özür dilerim. Yaklaşık üç hafta sonra, yaklaşık üç hafta sonra, yaklaşık üç hafta sonra. Hmm. Of ya, canım çok sıkıldı. Ya şey, senin şey Petek, bir gelir misin benimle? Tabii hemen gelirim.
Şu şuraya kadar bir gelsene Petek'cim. Petek ya, ben seni yıllardır çok seviyorum. Ya benimle evlenir misin Petek? Ne? Evet kralım. Sizi çok seviyorum ben de. Beni bir kere öper misin? Tabii ki de. Hadi gidelim. Odamıza gidelim. on dakika. Bir gün sonra. Kralım, kralım. Ah bu kralım nerede benim? Şapşik sevgilim benim. Kralım, kralım neredesiniz? Kralım, heh, bahçede oturuyor. Hmm. Hmm. <laughs> Kralım ne güzel bir gün bugün değil mi? Evet Petek, çok güzel bir gün sevgilim. Ya bugün diyorum da gel şöyle biraz dışarı çıkalım. Olur sevgilim. Tamam o zaman kralım, gelin. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Şuradan çıkılıyordu değil mi? Vay be, ne kadar büyük bir kral. Hmm, çok güzel eviniz var ama siz paraya önem vermiyorum ben. Bir sürü hizmetçiniz var galiba. Hadi gelin dışarı çıkalım. Hmm. Merhaba, aa, siz de kimsiniz? Biliyorsunuz buralarda dolaşmak yasak. Sen de kimsin? Pis hizmetçi parçası. Ama ben hizmetçi değilim ki. Sen gelsen gelsen buraya hizmetçi diye gelirsin. Ama ben hizmetçi değilim ki. Ya hadi git ya. Ben yeni komşuyum. Git kralı çağır. Ya ne? Ben kraliçeyim. Buranın kraliçesiyim. Ne? Ha, demek boşandınız ha? Evet. Sıra hedefimiz yeni kraliçede. Kral benim olacak. Ve paralarını konacağım. Allah Allah. Bu içten, bu kadın içten ne konuşuyor? Acaba kim bu kadın? Neyse gidip komşularıymış. Yeni taşımış komşuymuş. Hadi bir kralı çağır. Kralım, kralım. Ne oldu kraliçem? Bir komşu geldi, sizi çağırıyor. Gelir misiniz lütfen mi? Hmm, tabii ki de. Kimmiş bakalım o beni rahatsız etmeye kalkan? Evet kralım ya, gerçekten bana da biraz kötü davrandı. Ee, buyurun sen şurada otur tatlım. Sen benim karıma nasıl kötü davranırsın? Ne kadar da güzel bir kadın bu. Hmm, Petek'ten bile daha güzel.
Ee, hayatım Petek. Bu yanlışlık, kadın yanlışlıkla yapmış. Hadi gel. Öyle mi? Biz o kadar da kötü davrandık. Bir dakika, telefonuma bildirim geldi. Bir saniye. Bir saniye, telefonuma bildirim geldi. Hmm, gidip bakayım şurada. Hmm, şuraya bakayım. Hmm. Bugün Ela adındaki dolandırıcı Bugün Ela adındaki dolandırıcı hapisten mi kaçtı? Aa, bu kadının adı da ne, ne acaba? Bu kadının adı yoksa bu kadın kadın mı? Gidip bir sorayım. Hey hanımefendi. Çünkü bunlar tesadüf olamaz. Hey hanımefendi, sizin adınız neydi? Benim adım mı? Benim adım mı? Ee, benim adım, benim adım, benim adım. Benim adım mı? Benim adım Büşra. Büşra mı? Güzel isimmiş. Tamam. Gelin mutfağa, bir çay demleyeyim sizlere. Ya. Hmm, tamamdır. Demledim çayımı. Hey. Kocacığım, hazır çayım bu. Şimdi o da. Ee, ne, ne demiştiniz? Yok bir şey.